Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün parkur oynuyoruz. Şu kapıyı açalım, like atmayı unutmayın.
Evet.
Başladık.
Like atarsanız böyle biz daha fa- fazla video çekeriz ve size böyle sizin yanınızda başka bir telefon varsa ona da like atın çünkü bu videolar muhteşem. Böyle e, aileniz like atmış görürse e, böyle izler ve bayılır.
Evet arkadaşlar, like atmayı kesinlikle unutmayın. Başladık, şu varillerden geçelim. Hiç de ölmedik şu anlık. Bu parkur hiç zor değil ve korkunç değil arkadaşlar.
Arkadaşlar ses geliyorsanız ben de şimdi Minecraft oynuyorum. Şimdi böyle oyunumuzun adına bakalım. Ee, Türkiye'deyseniz şöyle okunuyor. Ee, Giraffe Giraffe Man arkadaşlar. Böyle sanki böyle fil gibi resmi.
Evet arkadaşlar, e, kuzenim Minecraft oynuyor. O benim kuzenim Eren Alp. Biliyorsunuz ben de Alphan kanal. Şuradan çıkalım.
Yani Alparslan mı demek istedim?
Evet.
<laughs> Ha.
Kanalımın adını söyledim sadece. Şuradan geçelim.
Biliyorsunuz ki Alparslan biraz pro oynuyor. Ee, balkon.
Ne prosu? Şimdiden öldüm be.
Ama Alparslan şimdi böyle çok iyi. Böyle çok geçtin. Haberin var mı?
Hmm. Ama daha yarısında bile değiliz.
Evet arkadaşlar böyle e, Alparslan isterse benim videomu da kameradan çekebilir ama böyle çekmek isterse böyle kötü olmuş demiyor çünkü Alparslan direkten kameradan video çekiyor.
Aa, tam da dibine bastım ya. Evet.
Anladınız mı?
Ya ama burada hep ölüyor. Burası çok hızlı. Değil mi?
Evet. Ama şimdi arkadaşların önünde bence böyle yapmayalım. Değil mi arkadaşlar?
Aa.
Arkadaşlar ben
Hayır, hayır. Yaşasın arkadaşlar, burayı durduruyorum çünkü burada çok merdiven var. Düşünün burada kaç kat merdiven olduğunu, biz de durduralım burada.
arka, arkadaşlar biz Yani ben aman ben ne diyorum?
Başlattım.
Arkadaşlar şimdi ben böyle Minecraft oynuyorum dedim ya. Siz hiç Minecraft'ta kendi ağacınızı böyle daha ekmeden böyle odunlar koyup yapraklar koyup yaptınız mı? Ben ilk defa deneyeceğim şimdi.
Evet arkadaşlar, ilk defa deneyecek. Ben denemiştim. Ee, şu kapıyı açalım. Anahtarlar bizde duracak. Anahtarlar bizde niye değil ya? Neyse. Şuralardan geçmek hiç önemli değil.
Arkadaşlar ben ben bence Alparslan'a e, birlikte görüşelim diye e, sorun bence. Çünkü böyle daha keyifli olur. Ama aslında böyle de keyifli. Böyle daha keyifli. Aslında değil mi? Reklam geldi arkadaşlar, ben gideyim.
Şuradan hemen atlayalım zaten. Hoppala. Ya düştük be.
<laughs>
Keltoş olduk. Düşünce. Şuradan bir daha düşelim.
Arkadaşlar bu biz iyiyiz böyle, siz bizi örnek alarak iyi olabilirsiniz. Böyle bizim hareketlerimizi e, ezberlerseniz çok iyi olursunuz. Çünkü şimdi Roblox'ta Alparslan pardon Alphan galiba Alphan Kanal e, şimdi bir sürü arkadaşı var Alphan Kanal.
Altan. Evet. Evet. Şu anda bir sürü arkadaşım var arkadaşlar. Like atarsanız siz de benim bir arkadaşım olabilirsiniz.
Arkadaşlar yorumlarınızı
Yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın diyecektim değil mi?
hı hı.
Aa, ya tam da bir sürü gitmiştik be. Nasıl havada öldük be? Neyse. Şöyle hoppala hoppala yapalım. Vallahi zor ya.
Arkadaşlar ben dedim ya, ben şimdi ne yapacağım söyleyeyim mi? Ağacın üstüne ağaç yapacağım.
Ağacın üstüne ağaç yaparsan zaten o da ağaç olur.
Yani ağacın üstünde yetişiyor ağaç.
Ya hayır hayır ya, düşme ya.
Ya.
Hep orada ölüyorum ya.
Arkadaşlar neyse ben Alparslan derim ya da.
Hoppala. Aa geçtik. Hoppala buraya da geç. Yaşasın arkadaşlar. Buraya da. Ya hayır hayır ya. Üf. Arkadaşlar tam da oraya da geçince bitiyordu ya. Yarısının tamamı bitiyordu arkadaşlar. Şuradan zıpla. Burada hiç hata yapmıyoruz. Şuraya zıplayalım. Hadi buradan hayırlı. Hayır ya, orada zıplamayı unuttum ya.
Arkadaşlar şimdi siz ilk defa bulduysanız böyle kanalımızın adı neydi?
Kırmızı oldu. Alpan kanal.
Alpan Kanal. Ee, dediğiniz ben Alparslan yazmayın çünkü ben yanlışlıkla denedim. Ee, bence siz de böyle bir hata yapmayın çünkü e, çok güzel var, kaçırırsınız bu güzel videoyu.
Arkadaşlar burada durduruyorum. Buraya geçince başlatırım.
Hayır.
Arkadaşlar ben burayı bitirdim. Şuraya, şu ağza gireyim hemen. O nasıl ses ya? Şuraya checkpoint alalım.
Arkadaşlar çok bir şey güzel bir şey yaptım.
Aa!
Minecraft'ta. Şimdi bu puan hani böyle domuzlardan çıkıyordu ya puan, onu aldım.
Şuradan
Biraz da ama.
şuradan şey hızlandıralım kendimizi. Hoppala. Ya şurada düşüyorum ya hep.
Arkadaşlar Minecraft'ta beni görürseniz e, lütfen bu benim ev yapmak için yardım edin.
Ay.
Çünkü ben şimdi ev yapmak için bulamıyorum, zorlanıyorum.
Ne oynuyor? He? Ne oynuyor?
Arkadaşlar kusura bakmayın, bu bizim küçük ve afacan kardeşimiz.
Merhaba Buse. Merhaba da.
Merhaba. Böyle aslında o küçük ya, küçükleri bilirsiniz kardeşiniz varsa.
Evet arkadaşlar, küçükleri bilirsiniz kardeşiniz varsa. Arkadaşlar bir geçemiyoruz ya buradan. Burayı da durduruyorum. Geçince size gösteririm arkadaşlar. Sus. Arkadaşlar burada bitiriyorum. Görüşürüz. Geçemedim buraya. Like atmayı unutmayın. Lütfen like atarsanız çok iyi olur. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Zilleri, zilleri çalalım lütfen. Görüşürüz arkadaşlar ve bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.